Allah'a <laughs> emanet Osman Atilla 8 yıldır Ozan Atogarı'nda esnaflık yapıyor. Valla bu kullanışlarımız, bizim misafirlerimiz her sene gelirler. İki kere yavrulatıktan sonra giderler. Biz de bunlarla elimizden geldiği kadar. Yemen suyunu veririz arada. Peki, Özellikle bu pandemi döneminde daha daha bir ilgi gösteriyoruz. İşte e, su kapları falan koyduk. Bazen yavruları düşüyor. Onları tekrar yuvalarına koyuyoruz. İnsancıl şeyler. Elimizden geldiği kadar. Bence doğayı canlıları herkes korumalı. Onlar da Allah'ın bir lütfu bizlere. Elimizden geldiği kadar canlıları korumamız da gerekiyor. Ben Tümari Yalçın. Kozan Otobanında gülüççüyüm. Esnafım. Biz Gayet memnunum. Cıvıl cıvıl, Yemini verir, suyunu verdik yazın. Evet. Gayet de memnunuz burada. İşte bir sıkıntısı yok. Abi yıllardan beri buradalar. Biz de buradayız. Ya yani yavru çıkarır. Ne ki yani biz memnunuz. Elimizden geleni yaparız. Gayet de iyi. Yavru çıkartmalarında şahit oluyor. Bazen yukarıdan aşağı düşüyorlar ama onda kediye katılmamaya çalışıyor. Tekçilik yok. Thank uh you. -huh.